Sabri, hangi ara üşüttün sen? Gözlerin falan çok kötü, hiç iyi görünmüyorsun.
Ay, bir şey olmaz Yıldız ya. Ha, bir şey olmaz, yarına geçer.
Eyvah geliyor. Ya baba ağzını kapasana.
Ay, ay.
Ay baba.
Allah. Ya baba senin yüzünden biz de şifayı kapacağız.
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Kuluçka dönemini atlattım. Öyle kolay kolay hasta olunmaz, merak etme.
Ne oldu lan bana? Ya müsli ağzıma ağzıma soktun baba ya.
Senin kuluçkana sıçayım damat. Ulan nasıl meretmiş bu hanedanlık gibi babadan oğula geçti iki dakikada.
Ayşe! Ay ne kadar hızlı oldu anlamadım.
Aa, yürüyün yürüyün yürüyün. Hep beraber hastaneye gidiyoruz. Bu ne ayol? Böyle grip mi olur? Bir terslik var bu işte.
Karıcığım niye masraf ediyoruz o kadar kişi hastaneye gidip? Birimiz gitsin, biz onun ilacından kullanırız.
Yürü Sabri Allah aşkına, bir garip bir şey bu. Domuz mu kuş mu anlamadım.
Kedi de o kedi.
Durun bir dakika. Şuradan Cook Plus katı meyve sıkacağı sipariş edip hemen geliyorum.
Ya anneanne bırak reklamı. Daha ilk sahneden seyirciyi soğutma.
Ben iyilik yapıyorum. Akşama portakal limon sıkarız, vitamin olur.
Ya bak hala devam ediyor çaktırmadan ya.
Daha dur, alt bant girecek birazdan.
Çüş yok artık.
Ben anlamadım şimdi. Biz grip değil miymişiz?
Ay ben de çözemedim kızım. Oo, ilk defa böyle bir vakayla karşılaştım dedi doktor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eğer bize teşhis koyamadıysa muayene ücretini ödemek zorunda değiliz.
Ay bilmem ki.
Evet tabii ya, ben de sizin suratınıza bakıp ilk defa böyle bir vakayla karşılaşıyorum da diyebilirim. <laughs> Hadi lan hadi, hadi çaktırmadan kaçalım hadi, hadi, hadi.
Ay geçmiş olsun Fırıldak ailesi. Ödemeyi burada yapabilirsiniz.
Ya üf tüh be, yakalandık ya.
Faturanızı kesiyorum. Buyurun iki bin beş yüz lira.
Ne? Kaç?
Çüş a**ayım.
Biz sigortalıydık yalnız.
Zaten indirimli hali bu.
Çok affedersiniz, siz adam mısınız?
Aa lütfen terbiyenizi takının beyefendi. Kimseyi silah zoruyla muayene etmiyoruz burada.
Ulan doktor teşhis bile koyamadı be. Bu nasıl muayene? Madem silah zoruyla yapmıyorsunuz, bir kuruş vermiyorum ben de.
Çabuk olun çabuk. Ameliyathaneye hazırlayın.
Hemen doktor bey.
Tabii bismillah. Bu ne ayol?
Oley be! Zombiler gerçekten varmış.
Zeki salak salak konuşma. Herhalde zombiler var. O kadar filmi neyine çekiyorlar sanıyorsun?
Al ulan sana al al. Gir ulan içeri gir. İttir Faruk ittir ittir ittir.
Olamaz, kapı kilitli, açılmıyor.
Nasıl ya?
Burada mahsur kaldık.
Aa, aa, ay bende klozet fobisi var. Nefes alamıyorum. Ah, ah, ah.
Klostrofobi o baba.
Sus lan. Benden iyi mi bileceksin aslanım? Hıyar ol hıyar. Ay, ay nefes alamıyorum. Öleceğim ulan ah. Ah.
Dikkat dikkat! İçerideki vatandaşlarımız sakin olun. Acil durum dolayısıyla hastaneyi karantinaya almak zorundayız. Kriz çözülene kadar lütfen sabırlı olunuz.
Eyvah! Karantinaya almışlar hastaneyi.
Çenesine sıçtı mı yönetmenin? Ne istiyorsun lan bizden? Sen illa kan mı görmek istiyorsun ha? Al sana kan!
Kan bile kırmızı değil. Kakan! Kakan!
Yapılan testlere göre virüsün insanları gelir seviyesine göre etkilediği ortaya çıktı. Sağlıksız yaşam koşulları ve yetersiz beslenmeden dolayı ilk önce fakirler ve asgari ücretle geçinen vatandaşlarımızın virüsten etkilendikleri doğrulandı.
Biz de fakiriz.
Ay ne alakası var çocuğum? Orta halli bir aileyiz biz.
Şşt, sessiz ol bana bak. Şşt, sessiz olun. Zeki haklı. Şu anda özel hastanedeyiz, tamam mı? Ve bizim haricimizde S S K ile muayene olan kimse yok. Eğer bunu öğrenirlerse hepimizi o zombiyle aynı odaya koyarlar alimallah.
E ne yapacağız peki?
Zenginmiş gibi davranacağız. Şimdi herkes cebindeki bozuk paraları çıkarsın bakayım. Evet, bir, bir buçuk, iki, üç, dört buçuk, beş. Tamam. Şimdi bu beş lirayla Midpoint'te su aldığımızı hayal ediyoruz. Koydu mu sana?
Hayır.
Sana koydu mu?
Hayır.
Peki sana koydu mu?
Hayır.
Sana?
He! Yazık günah ya. Beş liraya su mu olur lan?
Kendine gel. Bizi öldürtmek mi istiyorsun kayınvalide? Bir kez daha soracağım. Suya beş lira vermek koydu mu sana?
Hayır.
Ne güzel.
Sen aylık kazancın nedir?
Vallahi yedi sekiz bin arası.
Tamam geç. Senin?
Ben de emekli pilot karısıyım.
Oo, tamam sen de geç. Sen?
Ben de çok özel bir şirkette yöneticiyim. altı bin lira maaş alıyorum.
Hmm, öyle mi diyorsun? İyi bakalım.
Ay ağzına yüzüne kapan lan. Lan kapan. Tam da sırası.
<laughs> Şimdi sıçtı.
Hı? Kalın uçlu Nokia melodisi. Çabuk yakalayın bu fakiri.
Tut bak tut şunu tut tut.
altı bin lira alıyorsun, otuz üç on kullanıyorsun ha? Kimi kandırıyorsun lan sen?
Bu çok saçma. İnsanları bu kadar kolay etiketleyemezsiniz.
Sus lan. Atın bunu diğerinin yanına.
Yürü git yürü. Bağırıyor bir de.
Ah, hayır.